Ay çok tatlı çıkıyor ha. Evet.
Günaydın. Saat dokuz buçuk. Fizik labına koşarak yetişmem lazım. Geç kalmamam lazım. Ben hep geç kalmak zorunda mıyım ya? Yine geç kaldım. Bandın şurasında bir şey kaldı ve onu çıkaramıyorum. Böyle görünüyor. Laba şu an geç kaldım. Ama umarım Mina yer tutmuştur ya. Ben niye hep geç kalmak zorundayım ki? Okul küçük olduğu için yolda gelirken beş yüz bin kişiye selam verdiğim için olabilir.
Will write one instead of A, okay? Then the second one is black, for example, for this resistance. And then the third one is brown again. For
Yapmadık. Devreyi anlatıyordu. Devre
Yanlışlıkla resistance'ı yaktık labda. Ama sıkıntı yok. Şimdi e, minik bir görevim var. Bu görevi gerçekleştirmek için Yıldız Tekniğe gideceğim. O görevi sonra açıklayacağım. Çok sıcak.
Okul şöyle. Sen geç şuraya. Şuraya geç. Tamam geç sen.
Geldim arkadaşlar.
Bizim fakülteye bir vlogger lazımdı.
Ziyaretçi kartı. Evet, e, Yıldız Tekniğe bir Özyeğin aşkosu gerekiyordu.
YouTuber.
Gerekeni yaptık.
İşte günler.
Rana gecenin dördü beşi.
Evet ya. Bir şey var.
Buçuk saattir sadece kart mı oynadınız?
Yani iki saat.
Ha, yüzüm parladı.
Evet.
Highlight'ı.
Yani şimdi şöyle kart oynadık ama pişti oynadık. Papaz kaçtı oynadık. Blöf oynadık. Başka ne oynadık Dilara? <laughs> Pişti. Pişti. Aynen.
Bir daha mı pişti oynadınız?
Evet oynadık, bayağı oynadık.
Çok iyi. Merhaba, ben Iced Americano alabilir miyim?
Ay çok tatlı çıkıyor ha.
Gerçekten mi?
Evet.
Çok eşya getirdim o yüzden.
Tam makine fakültesinin şu an önündesin Sezgi. O yüzden gömebilirsin işte.
Ee, tam makine fakültesinin önüne arkadaşlar göbek bağı gömeceğim.
Bağırma lütfen, <laughs> bağırma. Rezil olma.
Göbek bağı gömüyorum.
Bağırma. Sezgi lütfen şu aşağı doğru.
Ee, bir çubuk mubuk olsa iyiydi ya. Taşla kazıyım.
Bunu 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 şu an bu, bu, bu ortamda yaptığına inanamıyorum.
Ben sosyal anksiyetem
Tamam tamam yeter de. Bu da dört sene okuyacak benim zaten.
ama bu çok az derin oldu. Üste çıkar sanki.
Yok ya, yağmur yağdıkça şey olacak zaten. Her türlü aşınacak yani. O toprakla bütünleştiği zaman asıl gerçekleşecek.
Gerçekleşecek.
Evet Sezgi. Lütfen Sezgi biraz hızlı olur musun?
Evet.
<laughs>
Gömüyoruz.
Zoomluyorum. Evet Ece, hayırlı olsun. Umarım makine fakültesine gelirsin ama mekatronik ya da makineye <laughs> gelmezsin. Yanlış manifest olmaz.
Mission completed.
Evet.
Arkadaşlar Rana beni çok gizli bir yere götürüyormuş. Y T Ü'lüler izlemesin, bu gizli yeri görmesinler. Kaplumbağalara bakın.
Burayı temizliyorlardı geçen hafta.
Derse girdik.
Evet. Bu iş sağlığı ve güvenliği iki.
Evet.
Hocamız kutuplardan geldi.
Ben de onu dinlemeye geldim.
Evet.
Kendi labıma girmeyip Rana'nın iş sağlığı güvenliği dersine gireceğim şimdi.
Aa bak sunum yapacak hoca şimdi. Ben vlogda çıkacak artık.
Hoca İyi değil mi? Ben utanırım, heyecanlanırım.
Cidden mi?
Çıktık şimdi. Evet.
Şey,
Şu an Beşiktaş'a iniyoruz.
şimdi Beşiktaş kampüsünden çıktık. Ee, buranın adı neydi? Barbaros Bulvarı'ndan aşağı Beşiktaş'a yürüyoruz.
Evet. Yemek yiyecekler. Nereye göstereyim?
Furkan'ı da çek.
Ha. Papatyanı göstereyim mi?
Ve YouTube kanalında izleyebilirsin. <laughs>
Ama hani senin için bugün erken
Otistikler yürüyor ve Sezgi. <laughs> Videoda çıkıyorlar. <laughs> Çıksınlar ya, bir şey olmaz.
K V K K'ya göre.
Evet.
Şikayet edeceğim.
Sosyal konumu kanlı. Videoda çıkmaya izni olmayan var mı? Ya hayır var izni. Senin var. Sen şu an çıkıyorsun galiba.
Cidden bu arada çok az. Benim ailem, arkadaşlarım falan. Pasaja geldik. Beşiktaş'taki. Şimdi Köstebe'ye girdik. Bakıyoruz. Kazım büfeye geldik. Ballı muz yiyeceğiz şimdi. Şekerli olanı almadım. Şekersiz olanı aldım. Hı. Çok seviyorum ben.
Şey böyle doğal hütçülüğe benziyor.
Hüttürük mi? Ha. Evet. İstanbul ya. Başka yerde yaşayamam.
Bir de elinden telefonu çek.
Arkadaşlar dur, sezgi testi yaptık değil mi? Altıncı his.
Evet.
Bak dedi ki siyah hissettiklerini koy, kırmızı hissettiklerini koy. Sonra ben de koydum ve hepsi doğru çıktı. Şaşırdı. İşte bak ben tam iftar zaman dönüyorum. Şu an etraf o kadar sessiz ki. Ben de protein bar yiyorum. Girl dinner. Orada Neymar olurdu. Shuttle geliyor. Shuttle'dan önce varmam lazım. Seçim zamanı arka planı. Shuttle başlar.